Merhaba arkadaşlar, bugün fan sayfalarının kapanması hakkında konuşacağım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki YouTube ve Instagram'da açılan fan sayfaları var. Ve bu fan sayfaları kendi içeriğini üretmiyor. 2020 yılında ise artık YouTube videonun kılından tüyüne kadar incelemeye başladı. Biliyorsunuz ki YouTube başkasının videosunu kopyalamak veya kısa bölümler alınması konusunda çok titiz. Siz belki fan sayfalarını izlerken çok eğleniyor olabilirsiniz. Ancak bir fan sayfası sevdiği YouTuber'ın veya fenomenin komik, eğlenceli, duygusal anlarını birleştirip bir montaj yapıyor. 2020 yılında bırakın videoyu, bir fotoğraf almak bile sıkıntılı. Bana kalırsa fan sayfaları bütün videolarını silsin. Çünkü öncelikle telif hak ihtarları, ardından kanalınızın kapatılması ve para cezalarının gelmesi gibi riskli işler var. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.